I'm ready. Ready, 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 ready. I said I'm ready. Ready, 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 ready. I'm ready to win cause I want it more. If I pull up, then I'm gonna score. And I never hate, but you get in my way. We ops, we going to war. I got myself on a map. I put in work and that's facts. So give me the best.
Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün P P F'in araçlarımızı nasıl koruduğuyla alakalı ufak bir örnekle birlikteyiz. Süreci göstermeyi çok isterdim ama işlemler serviste yapıldı maalesef. Öncesi kısmı yok, sonrası kısmında işlemleri, sürecini, işlem sürecini göreceksiniz. Bu araç Kia Sportage iki bin yirmi iki model olması gerekiyor. Sahibi Çağdaş Bey. Daha önceden biz uygulama yapmıştık bu araçta. Yanlış hatırlamıyorsam üç yıl civarında koruma sağlayacak seramik kaplama paketimiz Extreme paket ve buna ek olarak da piyano bilek aksamların koruma altında olmasını sağlamak için bir de şeffaf kaplama uygulamalarını gerçekleştirmiştik. Aradan geçen bir yılın ardından maalesef çok talihsiz bir kaza yaptılar. Ön kısımda çok çok büyük çapta olmasa da ufak bir hasar kısmı mevcuttu. Müşterimiz bize geldiğinde biz hani e, hasarın boyutunu çok büyük olmadığını zaten ifade ettik ama biliyorsunuz genellikle böyle bir işlem hani kusursuz görünsün diye değiştirme ya da hani boyama yoluna gitmeyi tercih ediyor yetkili servisler. Bunun üzerine tampon boyandı. O şekilde bir hazırlık yapıldı. Ancak benim size anlatmak istediğim kısım tampon değil. Şu far. Aracın sağ farı. Bu farın üzerinde bu darbeye bağlı olarak ciddi bir çizik söz konusuydu. Ve burada bizim daha önceden yapmış olduğumuz şeffaf kaplama uygulaması mevcuttu. Burada bu kaplama darbe anında farın zarar görmesini engelledi. Kendisi zarar gördü şeffaf kaplama ve serviste işlem yapılırken sökülerek çıkarıldı. Çıkarıldığında geride bir çizik görüldü derinlemesine. Hani yüz elli yüz seksen mikron civarındaki bir kaplamayı aşıp bunun altına çizik oluşturabilecek, derin çizik oluşturabilecek nitelikteki bir darbenin verdiği zararı düşünün. Biz bu araçta şu farı korumuş olmaktan dolayı, yani böyle bir zaten sıklıkla yaşıyoruz ama çok da sevdiğimiz bir müşterimiz olduğu için yaptığımız uygulamada keşke demediğimiz için o kadar mutlu olduk ki bunu da sizinle paylaşmak istedik. Hemen ardından bir polisajla burada oluşmuş olan çiziği giderdik ve yeniden şeffaf kaplama yaparak tekrardan koruma altına aldık. P P F tam manasıyla şeffaf P P F görevini yerine getirmiş oldu. Tamponda şeffaf kaplama olsaydı birazcık darbe ağırdı. Bilemiyoruz neyle karşılaşırdık ama mutlaka faydası olurdu.
Aracın diğer aksamlarında, mesela ön kısmından değil yan kısmından olsaydı yine aynı şeyleri söylemek mümkün olabilirdi. Nerede şeffaf kaplama varsa orayı bir miktar daha koruyacağını tecrübe ettik. Biz de bu tarz örneklerle yeniden yeniden tekrar karşılaşmaya devam ediyoruz. Hemen bu tarafta da yine sıfır kilometre olarak bizim teslim aldığımız tıpkı Kia Sportage gibi bir C beş Aircross görüyorsunuz. Yeni kasa bir C beş Aircross, çok da yakışıklı olmuş, çok beğendik. Detaylı incelemeleri biz genelde burada yapıyoruz biliyorsunuz. Komple şeffaf kaplama için misafirimiz oldu. Zonguldak'tan bugün teslim alındı ve Ankara'ya geldi. Uygulamaları bir hafta boyunca devam edecek. Haftanın sonunda ise yeniden Zonguldak'a yolcu edilecek. Neler yapılacak? Bütün boyalı aksamlar, farlar ve stoplar komple şeffaf kaplama altında olacak. Cam filmlerimiz ultra performans ön cam ve cam tavanda, yan camlarda ise H P Supreme serisi cam filmlerimiz uygulanacak. Bunu da güzel günlerde kullanılması dileğiyle uğurlayacağız. Burada yaşadığımızı inşallah bunda yaşamayız. Ancak yaşama ihtimaline karşı güvencemiz üzerine yapacağımız şeffaf kaplama olacak. Hani şundan çok mutlu oluyoruz. Ya iyi ki, iyi ki yaptırmışım diyen müşterilerimiz oluyor. Bundan gerçekten çok mutlu oluyoruz. Ama bunu her zaman duyamıyoruz maalesef. Bazen bazı müşterilerimiz keşke diyorlar ya, bundan da gerçekten üzüntü duyuyoruz. Keşke dememek için, iyi ki demek için sizin de aracınızı koruma altına almanızı tavsiye ediyorum. Bütçeniz doğrultusunda komple ya da kısmi hiç fark etmez. Hangi parçaların sizin için daha hassas, daha önemli olduğunu düşünüyorsanız o parçaları mutlaka koruma altına alın. Detaylı bilgi almak için, fiyat talepleriniz için ekranda sürekli geçen bir numara var zaten, görüyorsunuzdur. sıfır beş yüz otuz üç beş yüz yetmiş iki elli sekiz kırk şeklinde. Siz aradığınızda biz sizin aracınızın markasını, modelini ve model yılını öğrendikten sonra sizin aracınıza özel olarak paket fiyatlarımız hakkında bilgi verebiliyoruz. Çok kolay. Hani niye şeyde yayınlamıyorsunuz açıktan deniyor bazen ama maalesef çok değişken. Hani şu an maalesef yani sabit bir fiyat politikası uygulayabilmek mümkün değil. Değişken olduğu için ben size paket isimleriyle adlandırıyorum bunları genellikle. İşte bu da yapılacak olan tam koruma paketidir. Bunun en üst versiyonudur. Bununla alakalı bir fiyat almak istediğinizde bana bunu, bu talebi iletmiş olmanız yeterli. Hani fiyatlarımız kesinlikle gizli saklı değil. Ama açıktan ilan etmiyoruz ama arayan herkesle de bunu paylaşabiliyoruz. Fiyat almak için aramanız yeterlidir. Şimdi bu bir gün serisinin bir videosu değil ama bir gün serilerimizde, Detailing dükkanında bir gün serilerimizin içerisinde bu aracın komple kaplama süreci, hatta bittikten sonrasında görebileceksiniz. Bu videonun içeriğinde olmayacak, bu tek konulu bir video olduğu için ama mutlaka izleyebileceksiniz. Diğer aracın sürecini zaten takip ettiniz. Onda yıkama işlemi, derilerle alakalı işlemi bir miktar daha süreci var. Onu da işlemlerini tamamladıktan sonra müşterimize Çağdaş Bey'e teslim edeceğiz. Yeniden güzel günlerde kazasız belasız kullanması dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.